Bu nasıl kafiye, benimle derdine? Tabi ya diss atan atan atana primine. Tek bu diss sokar hepinizi gerilime. Güvenen herkes sarılıyor kalemine. Benden hızlısı şu anda mezarda. Tabi ya kendine güveniyorsan gel burafana bak. Kiminle yarışıyorsun ha, sana bam. Tek bir punch yeter aga. Gene mi diss dediniz ama bu pis benim. Tabi ya geliyor arada bana ilham perim. Hepinize meydan okuyorum hadi gelin. Çünkü rap bir kalkan ve silah dilim. Kelimelerimi dile getirdim, her bir cümle mermi yer mi? Bana bir mikrofon gerekli yazmam için. Çünkü I call hip hop benim işim. Savaş başladı, bu benim dirilişim. Pi- Piyasa doldu aga, bu da mı rapçi? Peki bu da rapçi, sana cap lazım. Burası değil Amerika, Türk iş basın. on altı barda hepinize de dayadım asıl. Kaç verse oldu sence diss track nasıl? Daha yeni başladık, kasmımıza yazık. Piyasası anımsatır genel evi. Flow'um ebedi, kapa bu çeneni. Yoksa keserler burada dilini. Bir gece ansızın basarım evini. Manitan hasta bana çünkü yetiremiyor. Ne yazık adamım hiçbiri beceremiyor. Üç posta attım ama beğenemiyor. Sana yok diyor ama beni evine çağırıyor. İşi bitir işi dişi dişi leşi toplayın. Arkana güvenme, ben oradayım. Kelimelerime yetişebilecek adamı dahi tanımadım. Rakibe doymadım, seviye koymadım. Bana diss atan adamın amına koyarım. Yeterli değil bu kadar adamına göre oynarım. Dilime dolarım adamı madara yapalım hadi bir çöz. Ya da bir kelime oyunu yapalım, adamım akla geliyor söz. Rap dilime dolaşır adamı tanı ve çeneni kapatıp pedala dal.
Wow, daha da hızlısı var. Hey, lanet olsun dostum. Senin tek sorunun ne biliyor musun? Koca kafanın koca kıçından büyük olması.
Motherfucking beat.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Is that your grandma's coat?